Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatıyla sahabe-i kiram efendilerimiz onu daha defnetmeden toplandılar, içtima ettiler. Hazreti Ebubekir Sıddık'ı başlarına imam olarak tayin ettiler. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının bir sünneti olmuş oldu. Biz de Hasan Efendi büyüğümüzün vefatıyla hemen onu daha defnetmeden başımıza bir büyük tayin edilmesi noktasında bu sünneti ihya etmek üzere on binlerce ihvanın içtimasıyla, ittifakıyla ve vekaletiyle Denizlili İbrahim Efendi'yi başımıza büyük olarak seçmiş bulunduk. Kendisi Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin ihvanlarından, Efendi Hazretlerimizle beraber Ali Haydar Efendi Hazretlerimizi görmüş, ondan feyiz almış bir büyüğümüz, çok kıymetli bir büyüğümüz, hiçbir kimsenin itiraz edemeyeceği bir büyüğümüz, Hasan Efendi ile arkadaşlık etmiş, yıllarca beraber çalışmalar yapmış bir büyüğümüz ve kendisinden istifade edebileceğimiz, kimsenin ona itiraz edemeyeceği bir büyüğümüz olması hasebiyle böyle bir karar verilmiştir. Biz büyüğümüz olarak, şeyhimiz değil, şeyhimiz Efendi Hazretlerimizdir, rabıtamız Efendi Hazretlerimizdedir. Mehdi Aleyhisselam aleyhi rıdvana kadar bu rabıta Efendi Hazretlerimize devam edecektir. Bunda ittifak vardır. Zaten şimdi dinleyeceğiniz Denizli İbrahim Efendi'nin sözlerinden de anlayacağınız üzere bu böyledir, bu değişmeyecektir. Ama mutlaka başımıza bir büyük gereklidir. Başımızda büyüğümüz Hasan Efendi var idi. Şimdi bir büyük vekil olarak, başımızdaki yani ihvanımızın büyüğü olarak o seçilmiş bulunmaktadır. Biz de bu konuda ittifak etmekteyiz. İtiraz etmekten Mevla Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz bu kararı hayırlara vesile eylesin. İttifakta elbette hayır vardır. İhtilafta elbette hayırsızlık vardır. Mevla Teala ihtilaf etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. İttifak etmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. Bu hayırlı işleri Mevla Teala'nın hayırlara, daha da hayırlara vesile etmesini Mevla Teala'dan niyaz ediyorum ve bütün ihvan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi bu konuda hiç itirazsız olarak kabul etmesini istirham ediyorum diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.